Zamanın birinde bizim aptallar dediğimiz kivreler cinden, şeytandan çok korkarmış. Bunların mezarlıktan geçmeye de korkarlarmış. Bir gün bu kivrelerden birinin adı Bektaş'mış. Ben demiş, cinden, şeytandan korkmam. Cinin şeytanın adı GONCULUS. Ulan demişler, korkan korkman iddiaya gitmişler. Bugün akşam mezarlıktan geçek demişler. Geçerken o gün gündüzden o bölgeden koyun yörükler yaylaya göçüyormuş. Kuzunun biri anasından sürüden ayrılmış, orada kalmış. Bizim kivre geçerken önde arkadaki soruyormuş. Bektaş ne var ne yok derken kuzu ortaya çıkmış desem me demiş. Ulan yetişin arkadaşlar, GONCULUS geliyor demiş. Adam kaçmış, kuzu koşmuş, adam kaçmış, kuzu koşmuş derken bizim Bektaş çatlamış ölmüş. Şimdi bunu niye anlattım? Yerinde yurdunda olan emekli vatandaşlarımız haftada sekiz on tane düğün davetiyesi veriyorlar. Her davetiyeye yüzer lira verse, beş düğüne gitse beş yüz lira. bin lira da yakıt parası verecek. Hesabını ona göre yapın değerli vatandaşlarım. Yüce dilimiz diyor ki kolaylaştırın. Geçen bir yazı okuttum. Reyhanlı Belediye Başkanı bir gecede yüz tane düğünün nikahını kıymış, evlendirmiş. yüz düğün on beşer bin lira düğün parası verse, yani salon parası verse hesap edin. Yüce dinimiz kolaylaştırın diyorsa, sayın hocalarım, siz de çıkın camilerde cennet cehennemden bahsedeceğinize, emmiler düğünümüz mü var? Her ayın on beşine yahut da her ayın üçüncü cuma günü, cumartesi günü olabilir. Falan yerde toplanacaksınız, nikahlarınız toplu kıyılacak, davul zurna olmayacak. Herkes zamanla yavaş yavaş çatal, kaşık, bir döşek, bir yorgan, bir kaşık, şey iki kaşık, iki çatal, bir kazan, iki tabak yeter diyeceksiniz. Millete böyle kolaylık sağlayın vatandaşlarım. Yoksa duyuyoruz bir düğün beş yüz bin liraya mal oluyor. Fakir fukara beş yüz bini nereden alsın? Geçen iki yüz elli bin lira para çektim. on yıl ödemeli bir milyar lira ödeyeceğim. Bu günah vatandaşlarım, kolaylaştırın lütfen. Anlaşıldı herhalde dediklerim. Hepinize saygılar, selamlar. Hocalar akıllı olun. Yetkililer akıllı olun. Her gün bir şehirde otuz tane düğün olmaz. Düğünleri her ayın ikinci, üçüncü cumartesi, pazar yapın.
İş bitti. Algı, vergi yok. Vatandaşımız gelsin, otursun. Çay istemiyor vatandaşımız. Yeter ki vatandaşımın cebine dokunma, vatandaşımız kan ağlıyor yoksulluktan. Selamlar, saygılar sunuyorum vatandaşlarım. <laughs> Şimdi hocalar kızacak.